Yine kitap okurken yakalanan bir bebek.
Bak.
Anneciğim, ben seni kitap okurken görünce çok seviniyorum.
Hayır.
Aynısı değil mi anneciğim senin kitabının?
No.
Arkadaşlar bu bir etkinlik kitabı, boyama kitabı. Atahan'a teyzoşu getirdi. Ama Atahan için tabii ki fark etmez. Resimli olan her şeyi okuyabilir benim oğlum. Anneciğim mamutlu kitabını okurken yakalandın. Arkadaşlara merhaba demek ister.
Vücut aba.
Turuncu arabasını buldu arkadaşlar. Anneciğim arkadaşlara selam vermen gerekir.
E, yo, e, bu.
Atakuş.
Vücut böyle.
Merhaba demek yok. Biber. Evet arkadaşlar, kırmızı biber. Merhaba arkadaşlar.
Yava arkadaş.
Merhaba arkadaşlar. Atahan odasında kitap okuyor, oyun oynuyor. Kendi başına çok güzel zaman geçiriyor arkadaşlar. Eminim siz de öyle yapıyorsunuzdur. Atahan gibi örnek birer çocuksunuzdur. Küçük adamım şu anda puzzle yollarını birleştiriyor. Muhtemelen biraz önce bulduğu turuncu arabayı o yolda sürecek.
Bu. Bu.
Evet, trafik işareti de koyuyor küçük adamımız. Yolun ortasına trafik işareti koyarsak arabayı sürebilir miyiz arkadaşlar? Biraz zor olabilir.
Bu. A, a, aba, daya.
Bakayım. Turuncu araba anneciğim. Yeşil de var elinde. Birkaç tane araba var. Rampanın biri burada ama öbürünü bulamıyoruz değil mi anneciğim? Bir tane rampamız eksik arkadaşlar. Bir küçük puzzle yolu.
A,
Evet, o parça nerede anneciğim?
Süper.
Sepet. <laughs> Evet, sepette olabilir arkadaşlar.
Yok.
Parçamıza bir bakalım. Anneciğim önce bir sepeti bir çek de içine bir bakalım yahu. Atakuş'un oyuncak sepeti. Aa, belki arabalarını evet arkadaşlara tanıtabilirsin.
No, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni.
Bu bir itfaiye arabası arkadaşlar.
De.
Ve bu da öbür itfaiye arabası. Hangisinden ses çıkıyor Ata? Evet. <laughs> Farları yanıyor ama tepe lambası yanmıyor arkadaşlar. Ve Ata'nın diğer oyun... Ah, gördüğünüz gibi.
Çiğ.
Aa, o ne? Pick-up mı?
Çiğ.
Ondan da çıkıyor ses ama baba pil taktı mı? Evet, takmış.
Bu.
Ve itfaiye arabası küçük ve yeşil pick-up'ını aldı arkadaşlar. Hemen yolu unuttu tabii oyuncaklarını görünce bu küçük adam. Şimdi oyuncakları, oyuncak büyük arabalarıyla oynamayı düşünüyor galiba. Öyle mi anneciğim? Şunun farlarını bir yakayım da arkadaşlar görsün.
T. A.
Pili zayıflamış, farları bile yanmıyor.
F T. F T. F T.
Kepçe, evet, sarı kepçe. O kepçeden Ata'da iki tane var. Turuncu ve sarı kepçe. Bunu Atahan'a amcası aldı.
B.
Kepçe, kamyon. Bunun bir de beton mikseri var anneciğim. Nerede o takım?
T. T.
Uçak. Bütün arabalarını size gösteriyor. Kırmızı araba.
D.
Kamyon. Küçük bir tamir arabası var burada arkadaşlar.
B.
Tepe lambası var. Evet.
No, ni, no, ni, no, ni, no, ni.
Hi.
Evet. Çok güzel gösteriyorsun anneciğim arkadaşlara. Bunun tepe lambası var arkadaşlar. Repair Bus. <laughs> Ve bosbosumuz var. Yürüdükçe onun ön kaputu açılıyor. Bakın bir dakika ben göstereyim anneciğim bak. Yürüdükçe açılıyor şöyle. Kıtı kıtı. <laughs> Bana doğru bir yürüt anneciğim. Evet. Getir getir tıkı tıkı. Bakın arkadaşlar. Evet, tekerler döndükçe kaputu açılıp kapanan çok şirin bir bosbos bu. Atahan'ın ilk oyuncaklarından bu.
Otuz beş.
Ve beton mikseri. Onun bir de büyüğü vardı.
Yüz.
Bak işte burada anneciğim yeşil beton mikseri.
Yüz. Yüz.
Otobüs orada. Evet anneciğim. Otobüs mü bu?
Otuz beş.
İçinde artık başka ne var?
Bu.
Scooby-Doo ve ailesi var. Belki tanıyanlarınız vardır.
Bu.
Atahan daha tanımıyor arkadaşlar. Küçük yarış arabası bu. Bizim marketten aldığımız taşıma tırından çıktı bu araba. Ve bu araba aynı taşıma tırından çıktı arkadaşlar.
D.
Ve beton mikseri. Evet, şimdi bunların hepsi de takım arkadaşlar. Beton mikseri, oyuncak kepçe ve kamyon. Bunlar takım.
Anne anne.
İşte evet, marketten aldığımız taşıma tırının arkası arkadaşlar. Bunlar bundan çıkmıştı. Böyle bunun üstündeydi. Ama ondan sonra bir daha asla onun üstüne koymadı Atahan onları. Hep başka arabalar koydu. İçi de açılıyor değil mi anneciğim? Tırın arka kapağını göster anneciğim. Önü nerede onun küçük adam? Burada bak, kırmızı. Burada arkadaşlar, evet. Şimdi onu takarız. Arabalarımızı da içine koyarız.
Arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Atakuş onu taktı. İçine hangi arabalarını koyacaksın annişkom?
D.
Seçiyor musun küçüklerden? Evet, yeşil.
D.
Aa, açıldı. Neyse, Atahan onu halleder arkadaşlar. Takar şimdi içine arabalarını koyuyor, bloklarını koyuyor. Çok bayağı bir işimize yaradı bu tır bizim arkadaşlar. Bakın kapağı açılıyor. Kapağını bir arkadaşlara gösterelim anneciğim, dur.
T T T.
Hoppa. Aç bakayım kapağını, içindeki arabaya baksın arkadaşlar. Sen değil anneciğim arkadaşlar. Evet, içi böyle arkadaşlar. İçine dayısının aldığı yeşil arabayı koymuş küçük adam ve tırını kullanıyor. Biz bugünlük size hoşça kal diyebiliriz. Atahan tırının üstüne arabalarını dizip oynamaya başlasın. Bir araba, ay içine de koyduk. İçine hangi arabanı koydun anneciğim? dokuz numaralı mavi yarış arabası. Ay! Turuncu, gri, içeride de mavi ve yeşil üst üste bekliyorlar. Turuncu ve gri de biraz üst üste. Oradan görünüyor mu anneciğim? Bakayım. Ay arkadaşlar bakın buradan da görünüyormuş. Ve, ve tır hareket ediyor. Aa, tırın üstüne düşüyordu. Ay ay. Oyun bozuldu arkadaşlar. Öptüm de anneciğim.
Ettim.
Bye.